Dikkati işte demek.
O oyunun da şeyi şu. Normalde beklenen şey nedir? Birisi size bağırıyorsa sizden beklen, beklediği şey de ya sinmenizdir, ses çıkartmadan, ya da sizin de ona aynı şekilde bağırmanızdır. Ki o genelde bu ikisinden biri olur. Ama şunu beklemez. Çok sakin bir sesle, hatta kısık bir tonda bir şey söylediğinizde durur. Beklenen bir şey değil bu çünkü.
Anladım.
Yani filmlerde falan da dikkat edin. Kullanılan bir şey bu. Birisi birisine bağırarak seni öldüreceğim diyorsa çok önemli değildir o. Ama kısık sesle seni öldürürüm diyorsa şöyle bir anam olur insan yani. Bu böyle bir şey. Kısık sesle sakin.
Önemli.
Yani önce bir kere şeyi göstermeniz gerekiyor. Bak ben kendimi kontrol edebiliyorum. Ses. Sen ne istiyorsun? Derdin ne? Dediğiniz anda ee! Bir daha soruyorum. Derdin ne dediğiniz zaman susuyor. Ama sakin ol. Düşün. Öyle konuş. Duruyor. Çünkü bu işin nereye varacağını, varmak için bakın, sizin o teklifiniz aslında güzel bir teklif. Varmak istediğin yer neresiyse onu söyle, varalım diyorsun. Uğraşmayalım yani. Genelde varmak istenilen bir nokta yok ki. Kavgaların yüzde doksanında yok. O kötü enerjiyi atmak, negatif enerjiyi atmak derdinde o. Ee, ve negatif enerjiyi en iyi atma yöntemlerinden biri bağırmaktır. Yani arkadaşlar sizin de hani içinizde bazen olur. Erkekler niye maça gitmeyi seviyorlar? Bunun için seviyorlar.
Çok ilkel bir istekleri O kadar sakin değil şu an.
Hayır, hayır, içindeki negatif. İşte adamın işte sıkıntısı var, evde sıkıntısı var, bilmem nesi var. Gidiyor orada lay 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 lay.
En iyisi iş noktası falan var ama. Yok bu
Aa, oo.
Oo, dünya varmış.
bence bu hareketleri de yani insanların yani ilk yıllar e, çok eski zamanlarından beri bir iletişim şekli, yani bir, bir şekilde yine rahatlıyorlar ama ben öyle düşünüyorum ki bu e, Neandertaller de ya bu şekilde
Şimdi o bir haberleşme şekli, o ayrı. Sesin ilk defa kelimelere dönüşmeden evvelki kullanımıyla haberleşmeye kadar gidiyor. İlkel beynin bir şeyi diyorsun. Olabilir ama e, hani şunu tespit etmek mümkün. Bir Bağırma, gerçekten böyle diyaframdan bağırma durumunda böyle aa diye rahatlıyorsunuz. Deneyin bakın, yapmadığınızda yapın. Biz bir gün yaptık gençken, bilmiyorduk bunları tabii o zaman. Bodrum'da. Bodrum'u bilir misiniz? Eski Bodrum'u bilmezsiniz. Ee, Halikarnas'tan T M T Otel'in arasında böyle bir yol vardı. Issız böyle sadece sahilde birkaç ev vardı. Bomboştu oralar. İşte o bomboş diye biz gittik oraya. Üç arkadaş, işte yani üç arkadaş değil, ben, kardeşim ve arkadaşım. Avazımız çıktığı kadar bağırıyoruz. Nasıl deterjan olma, nasıl bir rahatlama. Gencecik adamız o zaman. Meğersem adamın biri varmış orada. Kaçarken gördük adamı en son.
Pompalıcı çıktı.
Yani adam bize baka baka kaçıyordu. Yemin ediyorum bak. Çünkü şuraya bak, parçalayacağım seni, yok edeceğim falan diye. Ama o kadar rahatlıyorsunuz ki. İşte bu aynı şey evde, maçta.
Sana kalacak.
E, maksat bağırmış olmak. Yani onu aşmanız lazım. Kendi aştığınızı gösterirseniz ve inatla da o tutumu sürdürürseniz karşı taraf bunu algılayamıyor. Şey oluyor, paralize oluyor. Deneyin, faydasını göreceksiniz. Ee, mesela bizim evde ben bağırırım. Zaman zaman. Biraz da mesleki deformasyon. Sesim de yüksek zaten. Kulağımda herhalde bir sıkıntı var. Kendimi duyamıyorum çünkü. Yani öyle bir şey olduğunu zannediyorum. Ee, bunu aşmak işte hanım öyle der. Bağırma der. Bağırma bana. Şimdi bağırma bana deyince ben niye bağırıyorum ki bu kıza diye düşünüyorsun tabii haliyle. Ee, kusura bakma diyorum yani kaptırmışım. Bitti. Ee, kavgalarda da mesela dikkat edin, tehlikeli adam sessiz adamdır.
Avlayan köpek ısırmaz.
Sinsi diyorlar değil mi? Sinsi.
Sinsi değil abi. Şey, um,
İçine
sakin konuşan adam tehlikelidir. Uyarır ve yapar. Öbürü bağırır çağırır ama pek bir şey çıkmaz ondan. Dediğim gibi havlayan köpek olayı biraz gerçektir o manada.
Avlayan köpek ısırmaz.
Köpekler niye havlar biliyor musunuz? Korkudan. Kendi korkularını bastırmak için havlarlar. Yani
saldırmak ön saldırmadan önce bağıranlar da var.
onu pek görmedim.
O daha çok hırlar yani.
Genellikle iyi eğitilmişse bağırmaz.
Eğer saldıracaksa hırlar yani.
Bağırıyor sonra saldırıyor.
Hırlar.
Havlamaz.
Tabii. Yani saldırının şeyi dediğim gibi hırlamadır. Bağır, havlama değildir. Havlama uyarıdır. Git buradan diye bağırıyor sana. Git buradan, çok korkuyorum asla ben git buradan diyor ama onu sen tabii ha diye duyuyorsun. <laughs> Yani şey bu.
Recep İvedik.
Şimdi gelelim Buraya başka sorumuzu sorduk, öğrendik. Niye önemliydi o soru? Herhangi bir durumu
Ortaya açığa kavuşturmak için netliğe.
hem açıklığa kavuşturuyoruz hem de bir görüşme zeminine çekiyoruz. Görüşme zemininde çünkü niyetler var. O niyetlerin açığa çıkartılması ve o niyetlerin e, bir sonuca bağlanması için artık oturup konuşulabilir hale gelmesi için bunu yapıyoruz. Öbür türlü çünkü bunlar pek ortaya konmayacak. Bunların ikinci, üçüncü etkileri şey yapacak, e, bizim hayatımızda hep yer edinecek. Bağırma, çağırma, bilmem ne. Asıl derdi hiçbir zaman öğrenemeyecek.